yirmi altı eğitim öğretim yılının başladığı ilk hafta deprem illerinde M Y K üyelerimizin katılımıyla ve illerde şube yürütme kurulu üyelerimizin yerellerdeki resmi kurumlar, sivil toplum örgütleri ve yaptıkları incelemeler, gözlemlerle deprem illerine ilişkin hem imar durumunu hem de eğitim durumunu yerinde inceleme ve gözlemleme fırsatı bulduk. Ve bunun sonucunda elde ettiğimiz verileri bugün sizlerle paylaşacağız. Basın açıklamamıza bu şekilde geçeceğiz ama öncesinde bir şey daha hatırlatmak isteriz. Bildiğiniz gibi deprem bölgelerinde öncelikle rezerv alan ilanları yapıldı ve bununla halkın malına el konuldu. Şu an ise acele kamulaştırmayla bağ, bahçe, tarlalara, tapulu arazilere el konuluyor ve mülksüz, mülksüzleştiriliyor yurttaşlarımız. Bu temelde Samandağ'ında başlayan buna karşı direnişi de buradan selamlayarak basın açıklamamıza başlamak istiyorum. altı Şubat depremlerinin eğitim, barınma ve yaşam hakkı üzerindeki yıkıcı etkileri devam ediyor. altı Şubat iki bin yirmi üçte yaşadığımız Maraş merkezli depremler bu ülkenin hafızasına kazınan en büyük felaketlerden biri oldu. On binlerce insanımız alınmayan önlemler ve geciken müdahaleler yüzünden göz göre göre hayatını kaybetti. O gün enkaz altında yalnızca insanlarımız değil, iktidarın liyakatsizliği, sorumsuzluğu, sermayenin rant hırsı ve yıllardır yok sayılan bilimsel gerçekler de kaldı. Beklenen sorumluların hesap vermesi, ders çıkarılması ve benzer acıların bir daha yaşanmaması için gerekli önlemlerin alınmasıydı. Ancak yeniden inşa çalışmaları, beklenen İstanbul depremine karşı hazırlık düzeyi ve son Balıkesir depremleri ihmalkarlığın sürdüğünü, iktidarın halkın güvenli yaşam alanlarına değil rant projelerine odaklandığını göstermektedir. Bu raporla amacımız yalnızca yaşananları hatırlatmak değil, depremin üzerinden otuz ay geçmesine rağmen kentlerin yeniden inşası, eğitimin durumu ve olası afetlere karşı hazırlık düzeyine dikkat çekmektir. Okulların açıldığı ilk hafta M Y K üyelerimizin Hatay ve ilçelerinde yaptığı inceleme, görüşme ve gözlemler sonucunda gördük ki geçen süreye rağmen kentlerin inşası ve eğitim konusunda ciddi sorunlar devam etmektedir. Hatay, Adıyaman, Malatya ve Maraş başta olmak üzere depremin etkilendiği tüm illerde eğitim öğretim sürecinin güncel durumu, yaşanan hak kayıpları ve eksiklikler kamuoyuyla paylaşma sorumluluğumuzu ortaya koymaktadır. Yıkımın en ağır yaşandığı Hatay'da kalıcı konutların yalnızca üçte biri teslim edilmiş, teslim edilenlerde ise yol, su, elektrik, kanalizasyon altyapısı tamamlanmamıştır. yüz seksen konteyner kentte yaklaşık yüz seksen bin yurttaş yaşam mücadelesi verirken seksen bin öğrenci konteyner sınıflarda eğitim görmektedir.
Kentte yeni okullar açılmış, birçok okulda onarım yapılmış olsa da bazılarında ikili öğretime geçmiş, bazı binalarda ise birkaç okul tarafından ortak kullanılmaktadır. Personel eksikliği ciddi bir sorundur. Okulların temizliği kaderine terk edilmiştir. Bu nedenle velilerden bağış adı altında ücretler toplanmaktadır. İhtiyaç olmasına rağmen bazı mahallelerde okul yapılmamakta, mevcut binalar başka kurumlara devredilmektedir. Şantiyeye dönüşen okul çevreleri, ağır araç trafiği ve açık kanalizasyon hatları çocukların güvenliğini tehlikeye sokmaktadır. Samandağ, Antakya ve Defne başta olmak üzere birçok kentte acele kamulaştırmalarla yurttaşların ev, bağ, bahçe ve tarlaları düşük bedellerle alınmakta, halkın rızası alınmadan kısa sürede tahliyeler dayatılmaktadır. Bu uygulama hem mülksüzleştirme hem de kentin demografisini değiştirmeye dönük bir adım olarak görülmektedir. Adıyaman'da eğitim hala eşitsizlikler ve yetersizliklerle sürüyor. iki bin yirmi beş Eylül itibariyle hala sekiz prefabrik ve bir konteyner okulda eğitim yapılmaktadır. İkili öğretim devam etmekte, kalabalık sınıflar ve yetersiz donanım eğitim niteliğini düşürmektedir. altı bin konut teslim edilmesine rağmen altyapı sorunları nedeniyle birçok aile taşınamamış, on üç bin sekiz yüz öğrenci taşımalı eğitime devam etmektedir. Öğrencilerin yüzde altmış ikisi beslenme desteği alamazken ortaokul ve liselerin yüzde kırk sekizinin internet ve cihaz erişimi yoktur. Yetersiz beslenme ve eksik psikososyal destek öğrenme sürecini olumsuz etkilemektedir. Sorun yalnızca fiziki koşullarla sınırlı değildir. Ana dilinde eğitim hakkı yok sayılmakta, MESEM uygulamalarıyla çocuk emeği sömürülmektedir. Örgün eğitime devam etme oranı düşmüştür. Ayrıca dört binden fazla mevsimlik tarım işçisi çocuk aylarca eğitimden koparılmaktadır. Öğretmenler de norm kadro dengesizlikleri, barınma ve geçim sıkıntılarıyla karşı karşıya, proje okullarında siyasi tasfiyeler sürmekte, mesleki güvencesizlik ortadan kaldırılmaktadır. Deprem Malatya'da da hem yaşamı hem eğitimi derinden etkilemiştir. İki buçuk yıl geçmesine rağmen hala yetmiş bir konteyner kentte yetmiş yedi bin kişi barınmaktadır. On binlerce çocuk geçici koşullarda eğitim görmekte, sosyal ve psikolojik ihtiyaçlar karşılanmamaktadır. Resmi raporlar derslik artışını öne çıkarsa da binlerce öğrenci konteyner sınıflarda okumaktadır. Planlanan iki bin iki yüz dersliğin yalnızca sekiz yüz elli yedisi tamamlanmış, kalanlar iki bin yirmi altıya ertelenmiştir. Öğretmen dağılımındaki adaletsizlikler ve kalabalık kırsal sınıflar eğitime erişim hakkını zedelemektedir. Rehber öğretmen yetersizliği nedeniyle çocuklar psikososyal desteksiz bırakılmaktadır. Barınma sorunu da çözülmemiştir. yüz üç bin konut sözü verilmesine rağmen teslimatlar gecikmiş, kiracılar ise hak sahipliği sayılmamıştır. Öğretmenler açısından da barınma, norm fazlalığı, proje okulu dayatmaları ve resen atamalar yeniden mağduriyet yaratmaktadır.
Deprem Kahramanmaraş'ta elli üç bin binayı ve üç yüz elli altı okulu kullanılamaz hale getirmiştir. Aradan geçen zamana rağmen beş konteyner okulda eğitime devam etmekte, şehir merkezinde ikili eğitim sürmektedir. Prefabrik yapılar geçici çözüm olarak sunulsa da kalabalık sınıflar ve sağlıksız koşullar eğitimin niteliğini düşürmektedir. Bugüne dek altmış bir okul ve dokuz yüz kırk üç derslik açılmış, yüz beş okulun yapımı ve otuz dokuz okulun güçlendirilmesi sürmektedir. Ancak konteynerlara bel bağlanması kalıcı çözümlerden uzak, maliyet odaklı bir anlayışın göstergesidir. Deprem eğitimdeki eşitsizlikleri de büyütmüştür. Kırsalda öğrenci oranı yüzde kırka çıkmış, kız çocuklarının eğitime devamı azalmış, devamsızlık ve erken yaşta zorla evlilikler artmıştır. MESEM uygulamalarıyla çocuk emeği yaygınlaşmakta, ekonomik kriz nedeniyle öğrenciler aç ya da yetersiz beslenme, beslenerek derslere girmektedir. Buna rağmen ücretsiz bir öğün yemek uygulaması hala hayata geçirilmemiştir. Adana'da yeni döneme başlamış olsa da depremde hasar alan otuz beş okulun durumu kamuoyundan gizlenmiş, bazı raporlar değiştirilerek riskli binalarda eğitim devam ettirilmiştir. Yolsuzluk iddialarıyla iptal edilen ihaleler, şeffaf olmayan süreçler, ikili öğretim nedeniyle ders sürelerinin kısaltılması eğitimdeki eşitsizliği derinleştirmiştir. Temizlik, güvenlik, beslenme ve eşitsiz uygulamalar sorunları büyütmektedir. Şanlıurfa'da hasarlı okulların yerine yapılması planlanan yüz kırk okulun ancak yarısı tamamlanmış, öğretmen açığı on iki bin bandına ulaşmıştır. Kalabalık sınıflar, ikili eğitim, mevsimlik işçilik nedeniyle eğitimden kopan çocuklar ve hijyen yetersizlikleri temel sorun olarak sürmektedir. Osmaniye'de hala, hala kalıcı çözümler üretilmemiş, öğretmenler ve öğrenciler konteynerlara mahkum edilmiştir. Psikososyal destek ve altyapı hizmetleri sınırlı kalırken kent toz, gürültü ve düzensiz bir inşaat sürecine terk edilmiştir. Kilis'te otuz altı okul yıkılmış, yerine yalnızca on sekiz okul yapılmıştır. Kamuoyuna net veriler sunulmamış, konteyner okullar ve birleştirilmiş sınıflarda eğitim gören öğrenciler görmezden gelinmiştir. Kentte barınma hakkı da güvenli ve kalıcı konutlar yerine enkaz kaldırma hızına indirgenmiştir. Diyarbakır'da yapılan yeni konutlar dağıtımında şeffaf davranılmamıştır. Konteyner kentin hızla boşaltılması depremzedeleri mağdur etmiş, sosyal destek mekanizmaları oluşturulmamıştır. Yıkılan okulların yerine yetmiş yeni okul yapılmış olsa da eşitsizlikler ve kalıcı konutların yapıldığı bölgede ulaşım sorunları devam etmektedir. Gaziantep'te İslahiye ve Nurdağı'nda bir kısım konut teslim edilmiş ancak altyapı sorunları çözülmemiştir. Nurdağı'nda hala konteyner okullarda eğitim verilmekte, ikili öğretim ve kadro yetersizliği sürmektedir. Elazığ'da okul inşaatları ve konutların teslimi gecikmekte, süreç şeffaf yürütülmemektedir. Kırsalda kalabalık sınıflar, taşımalı eğitim sorunları, psikososyal destek yetersizliği ve öğretmenlerin barınma sorunları öne çıkmaktadır.
Depremlerle birlikte eğitim hakkına ulaşımda eşitsizlikler derinleşmiş, yüz binlerce çocuk okuldan kopmuş, devamsızlık oranları artmıştır. Konteynerlarda ders gören öğrenciler ciddi akademik kayıplar yaşamaktadır. Kamusal eğitim politikası terk edilmiş, kayıt ücreti, geçici istihdam ve kalıcılaştırılan konteyner okullar bu tabloyu göstermektedir. Elektrik, su ve internet kesintileri sürmektedir. Rant odaklı projelerle acele kamulaştırmalar ve TOKİ uygulamaları halkın mülkiyet hakkını gasp etmekte, özellikle Hatay'da demografiyi değiştirme kaygıları artırmaktadır. İnşaat bölgeleri gerekli tedbirler alınmadan çocuklar ve eğitim emekçileri için ciddi güvenlik riskleri yaratmaktadır. Kontrolsüz yıkımlar ve asbestli toz hava kirliliğini ve solunum hastalıklarını arttırmaktadır. Üniversitelerde de barınma ve ulaşım sorunları nedeniyle sağlıklı eğitim verilememektedir. Öğrenciler konteynerlerde, akraba yanlarında ya da yüksek kiralarda güvencesiz koşullarda kalmakta, hasarlı derslik ve laboratuvarlarda eğitim elemanlarının geçim sıkıntılarıyla birleşerek akademik üretimi geriletmektedir. Temel taleplerimiz şunlardır. Konteyner okullar kapatılmalı, depreme dayanıklı, altyapısı tamamlanmış okullar hizmete alınmalıdır. Her öğrenciye ücretsiz yemek, temiz su, kırtasiye, dijital erişim ve ulaşım desteği sağlanmalıdır. Tüm eğitim emekçilerine güvenceli, kadrolu istihdam sağlanmalı, geçici modellere son verilmelidir. Eşit işe eşit ücret uygulanmalı, iş sağlığı ve güvenliği eksiksiz sağlanmalıdır. Norm kadro adaleti sağlanmalı, branş dışı görevlendirilmelere son verilmelidir. Barınma sorunu için lojman ve kira desteği hayata geçirilmelidir. MESEM ve çocuk emeği sömürüsü son bulmalı, mevsimlik işçi çocukların eğitimi için telafi ve gezici eğitim programları uygulanmalıdır. Kamu kaynakları özel okullara değil, kamusal, bilimsel, laik, cinsiyet eşitlikçi ve ana dilinde eğitime aktarılmalıdır. Acele kamulaştırma ve rezerv alan uygulamaları durdurulmalı, okul ve şantiye çevrelerinde güvenlik önlemleri alınmalıdır. Deprem bölgeleri başta olmak üzere herkes için güvenli, sağlıklı barınma hakkı güvence altına alınmalıdır. Beklenen depremler ve diğer doğal afetlere karşı tüm eğitim kurumlarında afet hazırlık planları yapılmalı, güvenli toplanma alanları oluşturulmalı ve düzenli tatbikatlar gerçekleştirilmelidir. Deprem bölgelerindeki eğitim tablosu doğal afetin değil, siyasi tercihlerin yarattığı eşitsizliklerin sonucudur. Çocuklar hala konteyner sınıflarda, okullarda, şantiye alanlarına sıkıştırılmış, kamu kaynakları rant projelerine aktarılmıştır. Aradan geçen iki buçuk yıla rağmen ikili eğitim, kalabalık sınıflar, hijyen ve öğretmen güvencesizliği sürüyorsa bu imkansızlık değil, siyasi bir tercihtir.
Eğitim Sen olarak depreme dayanıklı kalıcı yaşam alanları ve okulların inşası, şeffaf altyapı, her öğrenciye ücretsiz yemek ve her emekçiye güvenceli istihdamı derhal hayata geçirmek için mücadelemizi kararlılıkla sürdüreceğiz. Bu ülkenin çocuklarını umutla, bilimle, güvenle geleceğe hazırla- hazırlamaktan vazgeçmeyeceğiz. Yaşasın örgütlü mücadelemiz, yaşasın Eğitim Sen.